Meryem Sultan, babamın misafiri varmış dediler. Sinan mı yoksa?
Bunun hepsi bitecek, tamam?
Ah! Allah!
Su iç, su iç.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş. <clears throat> Ben diyorum ki artık saadete mi gelsek?
Efendim. Efendim, sebebi ziyaretimiz belli. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Duygu'yu kardeşimiz pilota istiyoruz.
Çocuklar konuşmuşlar, anlaşmışlar. Anlaşırken de bize danışma gereğini duymamışlar. Şimdi evlenmeye karar verince ayıp olmasın diye bize danışıyorlar.
<laughs> İlhancığım, ilahi yani. Şimdi şakanın sırası mı? Vallahi çocukların yüreğine inecek ha. Yeter artık, tamam hadi.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Tamam. Tamam dedi. Tamam dedi. Tamam mı?
Sana tamam değil.
Değil mi?
Ya bir dur pilot.
Ya oğlum bir bırakmadın şunu adabıyla şu cümleyi kurayım.
İlhan abi siz buyurun.
Efendim çocuklar tanışmışlar, anlaşmışlar. O zaman da bize mutluluk dilemek düşer. Verdim gitti.
Verdim dedi. Verdim dedi. Allah! Öpeyim.
Tebrikler. Mutluluklar. Ay. Hadi bakalım.
Tebrikler pilot.
Eyvallah.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam, yüzükleri ne yapalım?
Ver bana. İlhan abi, sizin için de uygunsa yüzükleri takalım, sözlerini keselim.
Ver bakalım. Hadi bakalım. Ömür boyu mutlu olun.
Büyük oyunun başlayacağı yere geldik Sarp. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen şimdi git. Aradığım zaman gelip beni alırsın.
Tamam.